Garipler susuz yanmış ya. Yani 2 dakika su içti şu can ya. Yani burada su kabı nasıl ezilir ya? Burası yol değil ki ya. Bak yol nerede bak. Ya burası yolun dışı bir yer. Burada iki tane su kabını nasıl ezmişler ya? Şuna bak ya. Arkadaş bu garipler bugün susuz yanmış ya. Bugün hava çok sıcaktı ya. Gel oğlum gel suyunu iç. Gel. İçtin mi oğlum? Şu can 2 dakika su içti be. Gel suyunu iç gel. Bak su var orada bak. Hadi suyunu iç. Hadi suyunu iç. Hadi kızım suyunu iç. Allah'ım yarabbim ya Resulallah. Yani bu sıcakta bu canların su kabını mahsus ezmiş ya. Yolun kenarında su kabının üzerinden geçmiş ya. İki tane kabı ezmiş ya. Garipler bugün burada susuz kalmış. Bunlar nasıl bir... Bunlar nereden meydana gelmiş? Bu kanı bozuklar nereden meydana gelmiş ya? Bunlar nasıl bir şey ya? Ya bakın orada su kabı ezilir mi ya? Orada iki tane su kabını ezmiş ya. Yani bak orada aracın ne işi var ya? Yani mahsus ezer gibi ezmiş ya. Bakın.